Merhaba hayattan zevk alanlar ve hayattan zevk alamayanlar, videoma hoş geldiniz. Subway Surfers'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bakalım. Hmm. Kostümler var. Shop'ta bakalım ne var. Pibi. Açıyoruz. Ne çıktı? Sprey çıktı. Bunu da açalım arkadaşlar. Ne çıktı? Anahtar çıktı. Evet. En sonki video, e, en son video. Bunun birinci bölümü bayağı bir izlenmişti. Reklam çıktı. Arkadaşlar reklam çıktı demin. Kusura bakmayın. Bunun e, ilk videosu bayağı bir izlenmişti arkadaşlar. Kaç izlenme almıştı? Şu an yüz elli izlenme olsa gerek. Pisicik sakin kedi tırmalıyor beni. Kedim var burada. İsmi de Sevgi. Bu bir yavru kaybolmuştu arkadaşlar. Bulduk. Allah'a şükür. Bulundu. Ama yaralı bir şekilde bulundu. Artık yani köpek mi yaptı, kedi mi yaptı bilmiyorum ama ayakları kanıyordu. Diş izi vardı. Ee, arkadaşlar artık beş dakikalık videolara geçtim. Neden beş dakikalık videolara geçtim? Çünkü ben on beş yirmi dakikalık videolar çekiyorum ve bunun sadece bir dakikası ve bir dakikanın altı falan izleniyor. iki dakika bile izlenmiyor abi. bir buçuk dakika bile izlenmiyor. Yani bir buçuk dakika izleniyordur gerçi de. Yani çok nadir bir buçuk izlenmede bu arada ortalama izleme yüzdesi. Ben de artık dedim beş dakikalık videoları şey geçeyim. Ee, böylece amacım şu anda kitlemi büyütmek. Sonra işte hmm, uzun videolar falan geçmek işte yani on beş yirmi dakikalık videolar var. Önce dedim ben bir kitlemi büyüteyim arkadaş. Bu böyle olmuyor. Pumpkin. Daha iki dakika. Apo, elleme kız, kolumu ısırıyorsun. Allah'ım ya, senin yüzünden yandım ya. Hemen bunun da ne işe yaradığını göstereyim arkadaşlar. Bakın on bir. Şöyle yapıyorsunuz. Bu, bu işe yarıyor yani bu.
Ay kız saldırma ya. Bak senin yüzünden yanıyorum Sevgi, lütfen. Bak bana kuyruk da sallıyor. Sinirleniyor. <sighs> Arkadaşlar ıı, e, ne diyecektim ben size? Ha, sınavlarınız nasıl geçti? İyi mi? Yani ben şu an ıı, on birinci sınıfım bu arada. Ee, bir yıl sınıfta kaldığım için o dokuzuncu sınıfta falan olmuştu, her neyse. Şu an temel düzey matematikten ıı, şey bekliyorum. doksan. Ee, onun dışında din kültüründen seksen aldım. Ee, tarihten altmış beş aldım. Ee, edebiyattan elli aldım. Konuşma doksan, dinleme doksan iki. Dil bölümündeyim bir de arkadaşlar, biliyor musunuz? O yüzden birazcık kolay gibi. Yani o kadar çok fazla ders yok. Ama işte ıı, şu seçmeli İngilizceden altmış almıştım. Ee, daha girme, bir tarih girdi. Edebiyat diğerleri daha şey girmedi, e-konu girmedi. Bilmiyorum felsefeden kaç aldım ama seksen doksan bekliyorum. Umarım da istediğimiz, yani bu hede-, bu dönem birinci dönem hedefim takdir. Ee, notlarımı bir ara karnemi falan yani sizlerle paylaşırım. Ya gönderi kısmında ya da videoda falan. Çok yukarı zıpladık. Zamanım olmadığı için aşırı hani mini bilgi falan veremiyorum. Kusura bakmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, yarın saat tam üçte bu video yayınlanmış olacak. Şu an saat cumartesi. Bugün cumartesi zaten. Yarın on beş sıfır sıfırda video yayınlanmış olacak. Bye bye.